İbadetlerle geçen bir ayın ardından Ramazan bayramını karşılıyoruz. 11 ayın sultanı Ramazan ayı bu yıl 13 Nisan tarihinde başladı, 12 Mayıs tarihinde de sona eriyor. Bu yıl Ramazan ayının bir kısmı tam kapanmaya denk geldi. Böyle olunca vatandaşların aklında da bayram namazı kılınacak mı sorusu yer aldı. Diyanet İşleri Başkanlığı 81 ilin bayram namazı saatleri bilgisini resmi internet sitesi üzerinden yayınladı. Buna göre bayram namazı saat kaçta sorusu da cevabını buldu. 13 Mayıs Perşembe günü idrak edilecek olan Ramazan Bayramı'nda camilerin sosyal mesafe çerçevesi içerisinde dolması bekleniyor. Eskişehir'de bayram namazı saati 06.18. Öte yandan Ramazan Bayramı dolayısıyla kutlama mesajları yayımlandı. Eskişehir Valisi Erol Ayyıldız'ın Ramazan Bayramı mesajı şöyle: 11 ayın sultanı ve 1000 aydan daha hayırlı bir geceyi karşılamanın heyecanı ve mutluluğunu bir kez daha tattığımız, her gecemizin Kadir Gecesi gibi geçmesi ümidiyle bir bayrama daha kavuşmanın, milletimiz başta olmak üzere tüm İslam alemince sevinç ve mutluluğunu yaşıyoruz. Birbirimizi sevmekten başka ecir istemeyen bir peygamberin ümmeti olarak Allah'ın bizi birbirimize bağladığı bağları kuvvetlendirmek için bayramlar en güzel vesiledir. Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'in bayram mesajı şöyle: Ülkemizin ve dünyanın farklı bölgelerinde yaşayan ve bir kısmı da ne yazık ki haksız uygulamalar ve zulüm altında acı çeken Müslümanların Ramazan bayramını kutluyorum. Dini bayramlarımızın bizler için ne kadar önemli ve özel günler olduğunu çocukluğumuzdan beri hepimiz biliriz. AK Parti Eskişehir Milletvekili Profesör Doktor Emine Nur Günay mesajında Ramazan ayı sabır, ibadet, rahmet, bereket ve şifa ayıdır. Müslüman aleminin gönlünde büyük bir coşkuyla geçen aydır. Kadir Gecesiyle 1000 aydan daha hayırlı olan aydır. Kur'an-ı Kerim'in insanlığa hediye edildiği aydır. Bayramına eriştiğimiz bu manevi ayın kıymetiyle bir ay boyunca tutulan oruçların, kılınan namazların ve verilen zekatların karşılık bulacağını ümit ediyorum dedi. Eğitim Birsen Bir Nolu Şube Başkanı İbrahim Akar'ın bayram mesajı şöyle:
Sevgi, kardeşlik, muhabbet, kucaklaşma ve barışma günleri demek olan bayramın İslam alemine, insanlığa barış, huzur, sağlık, hayırlar ve afiyetler getirmesini temenni ediyor. Milletimizin ve İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyorum.
Öte yandan Eskişehir İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Uğur Bilge, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kemal Şenocak, Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Nadir Küpeli yayımladıkları mesajlarla Ramazan Bayramı'nı tebrik ettiler.